İnşallah öyle bir şey çıkmaz. Şimdi köylü susuyor ve koruyor. Yani muhtarı koruyor. Bunun tek sebebi korku. Tek sebebi korku.
Yani bir çocuğun ölümünden korkmayan neden korkar ki acaba?
Şundan korkar, şundan korkar.
İşte demin söyledim.
Arada bir yine kan davasının oluşması, insanların birbirini öldürmesi. Bundan çekinirler, bundan korkarlar. Şimdi tabii.
Biat, itaat kültürü.
Ve şimdi bu bölgede yaşayan insanların yapısı biraz farklı oluyor. Sosyo-kültürel yapısı biraz farklı oluyor. Yani İstanbul'daki, Ankara'daki, Trabzon'daki insanlar gibi değerlendirmemek lazım. Maalesef hala bu bölgedeki özellikle köy yerleri, mezarlarda yetişen çocuklar, şu anda ismi parti olan, bizim gözümüzde bir PKK'nın siyasi uzantısı olan bir yapının ağına düşebiliyor. Ya da Ümit Bey'in dediği gibi tarikatların ağına düşebiliyor. Ya da bir ağanın elinin altında ya da bir muhtarın elinin altında köle gibi yaşayabiliyor. Kendini ifade edemeyen, konuşamayan, o korkuyu bir türlü üstünden atamayan, kabuğunu böyle kıramayan insanlar profili ortaya çıkıyor.
Yerlere.
Dolayısıyla emin olun bu ortaya çıkan, ortaya çıkmayan, gündeme gelmeyen buna benzer onlarca olay da yaşanmıştır bu süreç içerisinde. Bunlar sadece gündemimize düşmemiştir.
Hı hı.
Şimdi işin yani hükümet devlet boyutuna gelince, şimdi sosyal medyayı inceliyorum, insanların yorumlarına bakıyorum. Devlete olan güven azalıyor. Yani hükümete olan güven azalıyor. Şimdi insanlar haklı tabii.
Haklı mı bu tepki?
Şimdi yorumlara bakıyorum. Birisi diyor ki acaba, tabii bunlar tahmin üzerine konuşuyoruz. Daha sonuçlanmış bir yargı kararı yok ama insanlar da tahmin ediyor.
Evet.
Ya insanlar diyor ki muhtar acaba Hüdapar üyesi mi? Hüdapar üyesi olduğu için mi acaba bunun üstü perdeleniyor? Niye bu kadar uzadı? Niye yani 20 günde bir ceset bulunmaz mı ya da bir sonuca varılmaz mı? Varılır az çok yani 20 gün oldu, 20 küsur gün oldu.
Olabilir mi böyle bir şey sizce?
Olabilir aslında yani Türkiye'de çok kısa sürede aydınlatılmış cinayetler var. Yani bunun küçücük bir köy yerinde, yani toplam 100 kişinin yaşadığı bir yerde yani bunun bulunmaması, bugüne kadar uzun sürmesi soru işaretlerine sebep oluyor. Tabi bunu destekleyen şeyler de yaşandı.
Hı hı.
Bir milletvekili galiba Seroğlu galiba. O da bir açıklama yapmış. Yani demiş ki ben hani köylüleri tanıyorum. Aile dostumuz bilmem ne böyle bir şeyler söylemiş.
Evet evet.
Yani bildiğimiz şeyler var ama söylemiyoruz dediğiniz zaman kusura bakmayın yani bizim de yani
Bazı şeyleri söyle. Kanım dondu benim.
Galip Bey orada aslında hani onu demek istemedi ama
ne demek istediğine takılmıyorum. Bakın ona takılmıyorum. Konuşması bile insanların kafasında soru işaretine sebep olur.
açıklama yaptı ama sonra.
Yani konuşmayacaksın.
Koskoca adam söyleyemiyorsa ben ne yapacağım?
Bak biz burada ekranlardayız. Bak biz ekranlardayız. Şu anda dikkatli konuşuyoruz.
Tam ne olduğuna da bakalım, söyleyeyim size de.
Konuşmayacaksın. Tanıyorum, tanımıyorum.
Yani talihsiz bir açıklama oldu ama aslında tabii.
Efendim bitireyim. Bildiğimiz şeyler var. Efendim işte söylemiyoruz.
Ama söyleyemiyoruz.
Bu tarz söylemeye girdiği zaman sosyal medyada bakıyorum infial yaratıyor.
Söylemiyoruz da değil, söyleyemiyoruz.
Bu sefer de değişik değişik yorumlara sebep oluyor. Mesela doğru ya da yanlış bilmiyoruz. Kimisi diyor Hüdapar üyesi olduğu için mi acaba saklanıyor? Kimisi diyor efendim bir Kur'an kursunun hocasıymış, ondan mı saklanıyor? Kimisi diyor iktidara yakın bir partiye mensupmuş, bundan mı saklanıyor?
Bilip söylemememiz gereken şeyler var.
Şimdi bunların hepsi evet şu anda insanların kafasında soru işaretlerine sebep oluyor.
Tam ifadesi bu.
Yani dolayısıyla Bu işin bu kadar uzamaması lazım. Bunun bir an önce sonuçlanması lazım. Yani koskocaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti, emniyeti, istihbaratı bu işi çözer. Şimdi deminden beri işte tartışıyoruz. Telefonlar niye dinlenmemiş? Ya da işte bu Pınar Hanım söyledi işte amcanın arabası niye teslim edilmiş? Ondan sonra amca insanlardan beri arama yapıyor. Yanlış yönlendirme vuruyor. Yani bunlar devlet bilmez mi? Bilir. Yani
O zaman şunu mu konuşmamız lazım? Yani hakikaten bunu konuşmak da çok üzücü ama bir takım yanlış sistemlerden de bahsettik. Adli kolluk eksikliklerden bahsettik. Belki bilgi eksikliği, belki inceleme ekiplerinin eğitiminin eksikliği. Bundan kaynaklanıyorsa neredeyse daha sevindirici hale gelecek. Yani isteseydik çözerdik kısa sürede noktasında mıyız biz bu olaylarda? İstenseydi çözülürdü noktasında.
Yok, istenseydi isteyebilmeniz için gerçekten o donanımları oluşturmuş olmanız lazım. Yani Türkiye'de bir olay, yani cinayet, yani bir cinayeti, bir olayı, bir adli vakayı ortaya koymak, ortaya çıkarmak, o profesyonel, yani bizim o böyle Netflix dizilerinde gördüğümüz o işte polisiye, Amerikan polisiye dizilerinde dedektifler falan, yani böyle bir şey yok.
Bir de çalışanlar özgürce çalışabilmeli. Yani polisi, jandarması vesaire
Ben çok ilginç, 7-8 sene önce çok yakın mahalleden bir arkadaşımız orman, o Acar kent Beykoz taraflarında bir arabanın içinde trafik kazası görünümü verilerek ölü bulundu. Mahallemizin çocuğu, yani bizim apartman görevlimizin çocuğuydu. Çok da iyi eğitim almıştı çocuk. Bir bankada çalışıyordu. Ve olay yerine benim kardeşlerim gittiğinde trafik kazası diye götürülürken benim kardeşimin dikkatini çekiyor. Arkadaşı Salih hiçbir zaman atletsiz gömlek giymezdi. Bir bakmış ki gömlek yok, atlet yok. Hayır demiş, Salih hayatta atlet olmadan gömlek giymez. Bu trafik kazası olamaz. Ve sonra eşiyle sevgilisi Salih'i katletmişlerdi.
çıkıyor orada.
Yani boğmuşlardı vesaire. Yani o anda bir insanın trafik kazası mı yoksa boğularak oraya atıldığını tespit, tam 4 kez
Dosya kapanıp gidecekti bu detay ortaya çıkmasa, değil mi?
şimdi
ben olayın üzerinde olmasaydım kesinlikle bunu söyleyebilirim size.
devam edeyim. Şöyle.
Buyurun Doğan Bey.
Şimdi devlet bunu çözemez mi? Çözer. Mossad ajanlarını buluyorlar. Her gün bir haber geliyor işte MİT şu Mossad ajanını yakaladı, bilmem kimi yakaladı.
Ya.
Bu bulunuyorsa bunun faili de çoktan bulunurdu. Bulunur yani. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu bulur. Ondan sonra amca yani muhtar. Şimdi Bütün insanlar, dinleyenler, görenler, herkes muhtardan şüpheleniyor. Amcadan şüpheleniyor. Şimdi zaten bir şüphe, yani bir insan üzerine yapışmışsa bunu çözmek, bulmak daha kolay. Yani çapraz sorgulamaya alırsınız. Bunları bir şeyle korkutursunuz, bir şeyle tehdit edersiniz, başka bir açığını bulursunuz. Şimdi devletin yöntemleri var. Burada bunu biz anlatmayacağız. Yani 2 günde bu olayı çözersiniz ama çözülmüyor. Şimdi gündem bir de çok yoğun, anlatabildim. Yani bu Narin olayından önce de gündem başka şeylerle meşguldü. Daha önce de yani bir 20 gün, 20-25 gün başka bir olay dinledik. Ondan önce başka bir olay dinledik. Şimdi bu da bu kadar uzun sürünce otomatikman insanların kafası karışıyor. Yani mesele sadece bir çocuk cinayeti değil de yani işin içinde ne var diyorsunuz bu sefer de yani. Siyasi bazı şeyler mi var? Yönlendirmeler mi var? Ya da insanların çekindiği bir şeyler mi var? Yayın yasağı geldi. Yani yayın yasağı niye gelir onu da anlamış değilim yani.
Evet.
O da ilginç. Bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman aslında bizi rahatsız eden çok şey var. Sadece bir çocuk cinayeti değil yani bu.
Yayın yasağının nedeni yani o soruşturmanın olumsuz etkilenmemesi mi yoksa başka bir
Tabii.
Ama o zaman bütün
şey mi?
Ama olmamalı.
cinayetleri yasaklamanız lazım.
Tabii ki. Tabii kamuoyuyla paylaşıldığı zaman bu tarz davalar biz çok fazla karşılaşıyoruz. Bugün Tekirdağ'dan da bir ihbar geldi. Belki siz de haberdar olmuşsunuzdur. 2 yaşında bir
2 yaşında.
Evet.
bebekle ilgili bize düştü ilk ihbar. Tabii bize geldiği zaman biz teyit etmeden asla bilgi paylaşmamaya çalışıyoruz. Çünkü içerisinde birçok şey oluyor.
Hı hı.
Mesela o dosyayı da gidip Tekirdağ'daki arkadaşlarımız incelediğinde bir yayın yasağı var. Yani bu kamuoyuyla paylaşılan bir dosya değil aslında. Ama yayın yasağı getirilmiş. Özel